Size bir harita vermiyorlar mı arkadaşlar burada çalışırken? Burada hat var. Sen dün vurdun buraya. Elektrik hattı olduğunu biliyorsun.
Başkanım orayı şey yaparken nereye?
Abicim tamam da senin elektrik çarpsa bak bu iletken bir metal, tamam mı? Seni vursa ondan sonra ne olacak? Ha? Gene bir suçlu olacağız. Ya bu çalışma bir sanattır arkadaşlar bak, tamam mı? Bu kepçenin dişini, ağzını, ekskavatörün bak. Yani sen böyle kafana göre vuramazsın ki ya. Bak şimdi bu millet dün öğlenden başladı, gece 11'e kadar susuz kaldı sizin yüzünüzden.
Ne oluyor baba, haydi böyle vurun. Ne oldu ki? Tamam çek.
Şimdi gene yaptınız aynısını, tamam mı? Ben ne diyeceğim millete?
Ya abi güzelce diyebilirsin yani.
Aynı yerden aynı hatayı mı yaptık diyeceğim.
Ne diyelim başkanım?
Tamam ben ne diyeyim millete, ben ne diyeyim arkadaş, bana mı söyleyin ya?
Tamam buradayım abi. Ne laf dedim abi?
Bu devam ediyor mu burada hatlar böyle, elektrik hatları?
Böyle geçiyor başkanım böyle. Mecburen biz de o.
Ben her gün TEDAŞ mı çağırayım ya? Biz çocuk mu büyütüyoruz arkadaşlar? 5 yaşında çocuk mu büyütüyoruz ya? Hepiniz bu işi bilen adamlarsınız. Sabah uyanıyoruz, akşam geliyoruz. Nerede ya bir bilmem ana su borusunu kırıyorsunuz, ya elektrik hattını kırıyorsunuz. Ne yapacağız? Gönderdim mi adamları uzun?
Ankara'daki şey bekliyor başkanım.
Ya da çalışmayalım diye mi yapıyorsunuz arkadaşlar? Ya da bizi sabote etmek için mi yapıyorsunuz ya? Ya bu milletin nezdinde bunların itibarı sarsılsın diye mi yapıyorsunuz?
Estağfurullah başkanım, öyle şey olur.
Bak müşavir firması var. Bak burada güya bizim denetçi arkadaşlar var. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Başkanım biz de sürekli başındayız ama operatör oradan vurunca patladı. Yani dikkatli çalışmadığından oldu büyük ihtimal. Çünkü daha evvel aynı yeri yaptık. Üzerinde biliyorlardı. Tabii biz buradaydık, arkadaşlar da buradaydı ama tekrar burada ancak.
Bak şimdi sen bu yola eğer paralel sıfırda gidiyorsan, bak bunu telekomu da, buradaki diğer kurum elektriği de hepsi bu hattan gitmiş demektir ya. Tamam mı? O zaman sen bu adamı alacaksın şöyle bir. Biraz daha içeriden niye bunlara bir hat çizmiyorsunuz?
Başkanım bu böyle gittiği için, mecbur geçeceği için burada olması orada karşılaşacak. Yani bunu geçeceğiz bunu dikey.
Dikey mi gidiyor bu? Peki TEDAŞ bize demedi mi burada benim borum var diye?
Var tabii biliyorlar. Zaten dün patladı aynı yer.
Dün patladı. Aynı yere vuruyorsun abi sen
Aynı yer.
Patlayan yeri bura başkanım.
ya.
Aynı yer.
Aynı yere vuruyorsun bak sen.
Yani şurada da var, orada da var. Burada da yan hattı var.
Şu altımızda da var.
Ya bu şeye benzemez bak. Bunu kodun mu adam ikiye böler. Bu güçlü bir alet yani. Başından beri sen mi yapıyorsun bu işleri?
Hayır başkanım.
Yeni mi geldin?
10 gündür geldim.
10 gündür yani. Yani sürekli nerede bu Haydar Bey yok mu arkadaş? Nerede bu adamların firmasının yetkili sahipleri ya? Biz hep böyle aşağıda taşeronlarla uğraştırıyorlar.
Bülent biraz önce buradaydı. Burada malzeme için.
Abicim bak şimdi. Bu işi kapatın, yapmasınlar. Firmayı feshedin, yapmasınlar o zaman.
Evet.
Tamam mı? Bizim milletin nezdinde ben her gün aynı yerden bugün de sokuldum, bugün de sokuldum, bugün de sokuldum diyemem ki bu millete ya. Sen ne biçim başkansın kardeşim? Kendi adamını denetleyemiyorum derler ya. Ben ne diyeyim ki size yani? Akşama kadar milletin evinde şurada valilikte su akmayacak. Şuradaki tesislerde su akmayacak. Bak şurada yaz spor okulları var. Burada çocuklar dün gelmişler yüzme kursuna. Bir sürü çocuk. Bak 900 küsür tane çocuk var yüzme kursuna gelen. Elektrik yok. Kesilmiş çünkü. Su yok. Kesilmiş çünkü. Geri göndermişler. Niye? Sizin yüzünüzden. Senin bana maliyetin var ya şu anda. Yani parayla ben ölçemem bunu ya. Verdiğin zararı bana. Güya yedek alıyoruz, yedekler de gidiyor. Jeneratör koyuyoruz, jeneratör de gidiyor. Ben ne diyeyim yani? Geçmiş olsun mu diyeyim yani? Ha? Bu normal mi diyeyim? Normal mi bu? Bu adamları bıraksan akşam gene vurur kırarlar. Yarın gene aynısını yaparlar. Tamam mı? Biz bu adamlarla niye çalışalım ki ya? Bir işi bitiremediler ya. Bir işi bitiremediler ya.